Facing it all, fearless.
Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar gençler. Bugün cidden çok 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 güzel bir video ile karşınıza geldim. En az bin izlenme yani gelecek diye düşünüyorum çünkü cidden mükemmel bir video oldu. Gençler bugün ne mi yapıyoruz gençler? Bugün videonun başında gördüğünüz gibi yeni silah desenleri, yeni gelecek kıyafet, erkek ve kız kostümü e, ve bir de e, değişik bir kostüm geliyor. Bir tane de çok güzel desenli bir anonslu tava var, mükemmel. Ve bir de terlik geliyordu ve terlik bugün geldi.
Ne oluyor lan? He?
Her neyse gencolar, ben size hemen kısa bir şekilde hemen geçiyorum. Videomuza geçelim.
A few moments later.
Ekran sağında gördüğünüz erkek kostümü Free Fire'a yeni gelecek kostüm gençler. Ee, gerçekten yani giyilir mi? Kafası hiç giyilmez. Kafasındaki o saçma sapan şey. Ayakkabı güzel buldum. Keşke biraz daha kısa olsa daha mantıklı olurdu. Pantolon giyilmez. Üst e, giyilir gibi duruyor. Sadece duruyor. Ee, gördüğünüz gibi gençler, ben mesela geldiği zaman alırız diye düşünüyorum. Ama bu yani Elit Pass'a benziyor gibi biraz, yani bu buna demiyorum da bir tane kız kostümü biraz sonra gösteriyorum. Gençler biz hemen fazla uzatmadan diğer kız kostümümüze geçelim. Gördüğünüz gibi e, bir tane kız kostümü var. Gerçekten az öncekinin kız kostümü ve bu Elit Pass'ı anımsatıyor. Farkındaysanız gençler e, bir tane siyah beyaz bir Elit Pass vardı. Etrafında böyle siyah bir şey dönüyordu. Onu çok anımsatıyor. Şu an ismini hatırlamıyorum Elit Pass'ın ama çok çok anımsatıyor. Yani gelse kızlar giyer yani, bence giyer çünkü bununki daha güzel. Niye kızların kostümünü erkeklerden daha güzel yapıyorlar ya? Biz ikimiz çok saçma yapmıyorlar mı gençler? Bu üstümdekinin kız kostümü geliyor. Aynısı. Yani aynısı tam değil de benzeri geliyor. Şu an ekran sağında görüyorsunuz. Ben cidden çok beğendim. Mükemmel bir kombin gerçekten. Gelse alırım yani. Kız kombini gel normalde almıyorum ama zaten geleceği zaman solmuş çarkı gelecek. Ee, kızın elindeki tavayı da e, daha detaylı bir şekilde göstereyim size hemen. Ekranın sol tarafına verdim. Ekranın sol tarafındaki gördüğünüz tava gençler. Bu da solmuş çarkı gelecek kızla beraber. Ee, dediğim gibi e, bir de gençler hemen e, geçelim silah desenlerimize. Gençler bakın, silah deseni M P kırk atölye. Gençler bu M P kırk atölyeye gelecek. E, ne kadar elmas gider tam bilmiyorum, bilgim yok ama atölye M P kırk olacağını, yani olacak diye biliyorum. Tam bilmiyorum ama olacak diye biliyorum. E, bu ekran bir tane daha sağında gördüğünüz gibi gençler. E, bir tane M bin sekiz yüz seksen yedi desenimiz var. Buzlu böyle mükemmel bir desen. E, ben cidden çok sevdim. Yani görüntüsü çok cezbedici. Yani gelse alma ihtimalim yüksek. Ee, hemen diğer bir silahımıza geçelim. M on dördümüze bakacağız gençler.
Gençler bakın M on dördümüz de bu şekilde. Yani fazla güzel değil. Hatta hiç sevmedim. Gelse bile kuşanmam yani. O kadar pis duruyor. Ee, yani bir puan bile vermem ben buna. Ee, fazla uzatmayalım. Yani diğer şeyleri aksatmayalım. Gençler bir de yeni gelecek elmaslı otomat. Bakın e, bu elmaslı otomat bugün geldi. E, elmaslı otomatı e, yerine başka bir, mesela başka bir şey gelecek gençler. yirmi bir gün sonra şu an ekran sağında gördüğünüz gibi e, bu Ramazan'da hani gösterilen dediler yok Elite Pass'a gelecek falan dediler. Yalan çıktı. Yani bu elmas otomatına gelme ihtimali çok yüksek. Şu an üç serverde yayınladılar. İstiyorsa inanmayanlar varsa Instagram adresimden görün. Altta linkim var arkadaşlar. Linke de bıraktım dediğim gibi. Instagram adresimden sorabilirsiniz. Size detaylı bir şekilde videosunu atabilirim. Ee, gençler fazla uzatmayalım. Ee, bugünkü videomuzda çok güzel böyle güzel bir şey yaptık. Hemen size tanıtayım dedim. Bir de gençler bakın bu terliği tanıtacaktım. Dün, aslında ben dün video çektim. Benden önce bir arkadaş attığı için çekememiştim. Ee, gençler bakın bu terlik gelecekti diye söyleyecektim ama geldi zaten. O yüzden bunu e, videoya katmak istemedim. Bir de gençler e, görüyorsunuz videoda üç tane elbise çıkartmıştık. Ben videoda kayda aldım ama yani kayıt almamış bildiğin durmuş, gerçekten şok oldum. Yani sinir krizi geçirdim böyle, delirdim böyle. Ee, gördüğünüz gibi bir de Mısır kıyafetine dokuz elması aldım. dokuz elmas cidden çok güzel. Bunu çıkarttım. Elit pası açtım. E, Kadim Ayşe Kadim Şam paketinden iki tane kostüm aldım. E, bir de bunu çıkarttım gençler. Yani güzel güzel şeyler çıkarttım. Ama nasipte yoksa yok yani. Gösteremedik, edemedik. Zor değil ya. Bir sürü şey çıkarttık dediğim gibi. Gençler bugünkü videomuz da buraya kadardı. En az yüz like bekliyorum. E, video izlenmeleri için, yükselişe geçtiği için sizleri çok yani çok çok teşekkür ederim sizlere karşı. E, daha güzel videoları üretmeye çalışacağız. Bu arada e, gençler yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. Onda da destek çıkarsanız sevinirim. Paylaşırım, bir ne zaman olur tam bilmiyorum ama size detaylı bir şekilde bilgilendireceğim. Orada da vlog videoları çekeceğiz. Böyle günlük neler yapıyoruz öyle her şeyi tanıtacağız, göstereceğiz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz.
Suck me in smoke, breathe me in and let me go.